Sunumumuza hoş geldiniz. Bugün holokrasi ve sosyokrasi konu başlıkları altında sunum yapacağız. Ben Deniz Keskin, takım arkadaşlarımsa Hasan Karakaş ve Esin Özdemir. Holokrasiye başlamadan önce istiyorsanız birazcık takım nedir, takım ruhu nedir bunu anlamaya çalışalım. Milattan önce aslında takım diye bir şey yokken insanlar bir amaç uğruna toplu bir şekilde bir avın peşinden koşuyorlardı. Daha sonra sanayi devrimi, endüstri devrimi ile birlikte bir insanlar aynı amaç uğruna ve aynı bilgiler sahip olarak bir çatı altında toplaştılar. Ve en sonunda da şu anda günümüze baktığımız zaman aslında trend olan takımlar agile takımlar. Agile takımlar nedir? Zaten birazdan daha detaylı anlatacağız ama kendi kendini yenileyebilen, kendi kendine feedback verip geliştirebilen ve takımda bir konu hakkında değil birden fazla konu üzerine uzman insanların olması. Peki holokrasi nedir? Holokrasi aslında bir yönetim biçimi. Ana amacı hiyerarşinin dezavantajlarını kaldırmak. Hiyerarşiyi kaldırmak diyorsam yani aslında şirketimizde C-level insanlar veya title'lar olmayacak değil. Bunlar yine var. Sadece kurallar eşiğinde varlar. Hem CEO'ya hem de satış departmanındaki bir satış temsilcisine uyguladığı kurallar aynı kurallar oluyor aslında. Bu da ne demek? Bir noktada insanlar kendi kendine organize ediyor bu kurallar eşliğinde. Kendi kendine organize eden takımlar da aslında yöneticisiz yönetim dediğimiz holokrasinin ana sloganlarından bir tanesi olan düşünceyi kaçınılmaz kılıyor. Bir tarafta da takımlar nasıl işler diye soracak olursanız takımlarda birden fazla dediğim gibi bilgiye sahip insanlar var. Bu da neyi sağlıyor? Takımlar arası transferleri sağlıyor. Yani atıyorum ben satış departmanında ya da satış temalı bir takımda çalışıyorsam aslında finans takımına geçebiliyorum. Çünkü benim hemen hemen her konuda artı eksi yeterince bilgim var. Ve aynı zamanda da aslında işe alımdan daha çok roller dağıtılıyor takımlara. Çünkü zaten herkesin kapasitesi çok fazla ve herkes her rolü yerine getirebilecek düzeyde. Peki holokrasinin ana amacı nedir? Hiç kimse patron değil ama herkes liderdir holokraside. Herkes kendi lideri ve kendi sorumlulukları altında hareket eder. Holokrasinin şu anda günümüzde işleyişte olan geleneksel yönetimle farkı nedir diye sorabilirsiniz. Geleneksel yönetimde aslında her takıma atanmış bir task olurken ben stajımda, siz iş yerlerinizde aslında bu taskları gerçekleştirmeye çalışıyorken holokraside bu işler birazcık da bir amaç uğruna ilerliyor. Geleneksel yönetimde aslında çoğunlukla daha demin dediğim gibi uzmanlık bir konu üstüneyken holokrasideki çemberin üyeleri birden farklı alanlarda uzman olabiliyorlar. Geleneksel yönetimde aslında bir takım varken holokraside çemberler var ve geleneksel yönetimde takım görevleri çok büyük oranda değişmiyorken holokraside en başta uğraştığımız amaç uğruna sürekli takımın hedefleri, amaçları evrimleşiyor. Tabii ki şirketin main goal'u doğrultusunda. En büyük ayrıcalıklardan bir tanesi de şu: geleneksel yönetimde departman veya takım yöneticisi kararları verirken hatta kime neyi ne zaman yapması gerektiğini söylerken holokraside bu işler birazcık da otorite dağıtmakla oluyor. Çemberin lideri herkese kendi otoritesini dağıtıyor. Peki ben dedim ki kimse patron değil ama çember lideri otorite dağıtıyor dedim. Kim bu çember lideri? Hani lider yoktu diyebilirsiniz. Çok da normal. Bu çember liderinin görevleri aslında bizim bildiğimiz yönetici görevleri değil. Çember lideri çemberin üyelerine görev atamaları yapar ve atanmamış görevlerin sorumluluğunu alır. Çemberin amacı doğrultusunda yüzeysel bir strateji ve önceliklendirme yapabilme sorumluluğuna sahip kendisi. Ama kesinlikle çember üyelerine işlerin nasıl yapılması gerektiğini söylemez. Aynı zamanda holokrasinin en iyi özelliklerinden, en belirgin özelliklerinden bir tanesi de çemberdekiler çember liderinin rolü, etki alanı ve sorumlulukları üstüne söz sahibidir. Yani ben aslında çemberin lideri, yani geleneksel yönetimdeki yöneticimin sorumlulukları üstünde söz sahibiyim. Peki bunlar neyi kaçınılmaz kılıyor? Bu kadar çok sorumluluk dağıtmak insanlara aslında aidiyet ve sahiplenme duygusunun artmasını kaçınılmaz kılıyor. Aynı zamanda dediğim gibi herkes herkesin işinde bir söz hakkına sahip. Bu da transparanlığı beraberinde getiriyor. Bu kadar çok aidiyet, sahiplenme ve transparanlığın olduğu bir ortamda da zaten karar alma hızı, iş bitiricilik ve verimlilik gibi özelliklerin de artması kaçınılmaz oluyor. Peki holokrasi değişik bir sistem. Uygulayanlar var mı? Evet var. Zappos diye bir şirket. Bu aslında Amazon'a bağlı bir ayakkabı şirketi. 2015 yıllarında holokrasiyi uygulamaya geçiriyorlar. Holokrasiyi uygulamaya geçirdikleri zaman şirketten %18'lik bir ayrılış oluyor. Bu da nedir? Aslında hikayeyi tam olarak anlatacak olursam Zappos'un CEO'su diyor ki ben size çok yüklü miktarda bir aylık bonusu veriyorum. İsteyen bu parayı alıp çıkabilir. Çünkü biz holokrasi adı altında bir yönetime geçiyoruz. Geçildikten 6 ay sonra bunu söylüyor. Şirketin %18'i, çalışanların %18'i ayrılırken bu ayrılanların sadece %6'sı aslında holokrasi sebebiyle ayrıldıklarını söylüyor. Ve 2015'ten 2022'ye, yani 7 sene geçtikten sonra aslında Zappos şirketinden ayrılanlar ve hatta Zappos şirketine girenlerin sayısı iki elin 5 parmağını, 10 parmağını hatta geçmiyor diyebiliriz. Sözü Hasan arkadaşıma bırakıyorum.
Teşekkürler Deniz. Ben de bugün biraz sosyokrasiden bahsetmek istiyorum. Aynı holokrasi gibi sosyokrasi de gruplara ve organizasyonlara kendi kendilerini yönetme imkanı sunan bir yönetim anlayışı aslında. Fotoğrafta sosyokrasinin gelişiminin tarihlere bağlı bir diyagramını görüyoruz. Burada üç tane önemli milestone var bizim için.
Bunlardan ilki sosyokrasi tanımının Comte tarafından ilk defa kullanılması. İkinci milestone'umuz Hollandalı aktivist bir eğitimci olan Kees Boeks tarafından ilk sosyokrat örgütü olan Çocuk Topluluğu Atölyesi'nin kurulması. Ve son olarak da kendisi de çocuk topluluğunun bir üyesi olarak bir üyesi olan Endenburg tarafından modern sosyokrasinin temeli olarak kabul edilen sosyokratik çember metodunun geliştirilmesi. Bu sosyokratik çember metodunun temelinde aslında üç tane kavram yatıyor. Bunlar rıza, eşitlik ve çift bağlantı. Geçebiliriz yine diğer slayta. Çemberlerin organizasyonel yapısına değinmeden önce klasik hiyerarşinin bir gerçeğinden bahsetmek istiyorum. Hiyerarşinin emir komuta zincirinin net olması gibi avantajları var. Bunu biliyoruz ama son zamanlarda da karşımıza sıkça dezavantajı çıkıyor. Mesela bu dezavantajlardan biri takımların kararları içselleştiremeyebilmesi oluyor. Bunun yerine buna alternatif olarak sosyokraside merkezden çevreye doğru dağılan çemberlerin hiyerarşisini görüyoruz biz. Bu çemberlerin her birinde kendi kendine yönetim havası hakim ve kendi yaptıkları iş için, yani kendi domainlerinde tam yetkileri var. Bu çemberlerin ayrıca önceden belirlenmiş hedefleri ve bu hedefler doğrultusunda çalışma esnasında belirlenen roller var. Bu roller yönetimsel ve operasyonel olarak iki kısma ayrılıyor aslında. Burada en önemli rol başkan ve vekil dediğimiz roller. Çünkü fotoğrafta da gördüğümüz gibi aslında her çember birbirine bağlı ve birbiri arasında bir bilgi akışı var. Bu bilgi akışı da geriye gelirsek Deniz. Bu bilgi akışı da aslında bu başkan ve vekili dediğimiz her iki çemberlere, kesişen çemberlere üye olan insanlar tarafından sağlanıyor. <clears throat> Evet, geçebiliriz şimdi. Bu çemberlerdeki karar mekanizmasına bir bakalım. Öncelikle fotoğrafta gördüğünüz gibi burada konsensus, yani rıza ve consent, uzlaşı kelimeleri çok öne çıkıyor. Bunlar hani Türkçe anlam olarak yakın görünseler de kesin çizgileriyle ayrılmış değiller. Mesela grup uzlaşmasının sağlanması için bir teklife herkesin evet demesi gerekiyorken grup rızasının, grup onayının oluşabilmesi içinse kimsenin hayır dememesi yetiyor. Ve bu çemberler karar alırken rıza, onay terimlerini temel olarak kabul ediyorlar. Bu rıza mekanizması hem bir konu hakkında karar almak için hem biraz önce bahsettiğimiz rollerin belirlenmesinde ve hem de hangi rolün hangi takım üyesine atanacağını belirlemekte kullanılıyor.
Aynı şekilde bir çemberin günlük, haftalık ya da aylık programı da bu rıza mekanizması ile oluşturuluyor aslında. Biraz önce grup rızasından bahsettik. Bu grup rızası dediğimiz şey aslında bir teklif üzerine itirazların yöneltildiği ve herkesin en az bir kere söz alıp konuştuğu seanslar sonucunda ortaya çıkıyor. Evet, geçebiliriz Deniz. Peki kurulan her çember ya da bu sosyokratik çember, sosyokrasi uygulayan her grup başarılı oluyor mu? Olmuyor tabii ki. Olamadığı durumlar oluyor. Peki başarı koşulları olarak birkaç şey saymak gerekirse bunlar neler olabilir? Öncelikle bir çemberin başarıya ulaşabilmesi için önceden belirlenen sınırlarının olması gerekiyor. Hedefinin ve görevinin de aynı şekilde çok iyi tanımlanması gerekiyor. Ve bu çember oluşturulduktan sonra karar alırken oluşturabilecek itirazların dinlenmesi gerekiyor en sağlıklı sonuca ulaşılabilmesi için. Yani aslında bizim her kafadan çıkan sesi dinlememiz gerekiyor. Eğer çemberler içerisinde alınan kararlar benimsenmezse bu takım içinde motivasyon eksikliklerine sebep olabiliyor. O yüzden grup rızası oluşturulurken her bireyin söz alması ve kafasındaki soru işaretlerini gidermesi çok önemli. Sonrasında bir karar alınıp uygulandıktan sonra ortaya çıkan sonuçların çember içerisinde tartışılması gerekiyor. Bu aslında ileride alınacak kararlar için bir geri dönüş niteliğinde, bir feedback niteliğinde. Ve böylece verimliliği arttırarak sürekli iyileşime hedeflenmiş oluyor aslında. Başarı koşulu olarak son saymamız gereken ve bence en önemlisi grup içi iletişim. Çünkü bu sosyokratik çember metodu birlikte çalıştırmayı gerektiriyor ve bunun sağlanması için de grup içi iletişimin eksiksiz olması bir şart diyelim. Sözü Esin'e bırakıyorum.
Merhabalar. Daha demin Hasan sosyokrasiden, Deniz ise holokrasiden bahsetti. Şimdi ben de bu iki sistemin farklarından ve benzerliklerinden bahsedeceğim. İlk önce benzerliklerinden bahsedelim. Holakrasi ve sosyokrasi nasıl aynı şey oluyor? Her şeyden önce şunu söylemekte fayda var ki bu iki sistem birbirine çok benzer. Baktığımızda burada gördüğümüz gibi aslında holakrasi sosyokrasinin bir biçimidir. Daha detaylı bakmak gerekirse bunu dört alt başlıkta inceleyebiliriz. Evet. İlk olarak rıza ve rıza süreci. İkisi de rızaya dayalı sistemlerdir ve itiraz olmadığında bir karar veriliyor ve izin alma adımları etiketlerine kadar aynıdır. Sadece eğitmenlere bağlı olarak bazı farklılıklar olabiliyor. Roller için seçim süreçlerinde de aynı şekilde roller için seçim süreci aynı oluyor. Yine eğitmenlere bağlı olarak bazı farklılıklar olabiliyor.
İç içe çemberler ve bağlantı. Çemberlerin kendi alanlarında özellikleri oluyor ve bu çemberler iç içe oluyor. Yani bir alt çember oluşturulabiliyor ve etki alanlarının bir kısmını bu alt çembere aktarabiliyorlar. Burada daha detaylara farklardan bahsederken gireceğiz. Baktığımızda holokraside ve sosyokraside iç içe çemberlerin biraz daha farklı bir formatta olduğunu görebiliyoruz burada. Holokraside subcircle'lar tam olarak ana circle'ın içindeyken baktığımızda sosyokraside subcircle'lar daha dallanan bir yapıya sahip. Sürece geçersek, süreçlerde turlar var ve bu turlarda hem sosyokraside hem holokraside kullanılıyor. Ve formatları da çok benzer yapıda. Şimdi farklılıklara bakacak olursak yine farklılıklarını da dört alt başlık olarak inceleyebiliriz. Bir çemberde liderin seçilişi. Holokraside bir çemberin lideri süper çemberin lead linki tarafından seçilirken sosyokraside bir çemberin lead linki süper çemberin tamamı tarafından seçiliyor ve bu rızayla yapılıyor. Ve eğer bir itiraz varsa bunun kesin olarak entegre edilmesi gerekiyor. Operasyonel rollerin seçimine bakarsak holokraside yalnızca süreçle ilgili roller rızayla seçiliyor. Diğer roller yine lead link tarafından seçiliyor ve bir çemberin operasyonel işlemleri ve bu işlemleri rolleri devretmek yine lider linkin alanına giriyor. Fakat sosyokraside süreçle ve operasyonel bir çevredeki herhangi bir rol seçim süreci ve veya rıza ile seçilmesi gerekiyor. Çember ve rollere bakarsak şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki yeni bir konu veya problem oluşuyor. Bu anlarda çember ve rollerin işleyişinde küçük bir fark olduğunu görebiliriz. Diyelim ki bu yeni konu açıkça bir çemberin alanına giriyor. Holokraside bu lead link'in yetkisine girerken sosyokraside çemberin alanına giriyor. Ve burada her şeye izin verilir. İzin verilmeyene kadar mottosunun uygulanışını da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Son olarak metodun sahibine bakarsak, Holakrasi adı Holacracy One LLC tescilli markasıdır ve Holakrasi Anayasası tarafından tanımlandığı şekliyle holokrasinin açıklanması lisanslıdır. Fakat sosyokrasinin herhangi bir sahibi yoktur ve aynı zamanda sosyokraside anayasa gibi bir belgede yoktur. Benim benzerliklerden ve farklardan bahsedeceğim kısımlar bu kadardı. Umarım sizin de aklınızda holokrasi ve sosyokrasi bir tık daha iyi oturmuştur diye düşünüyorum. Sunumumuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz.